Selamünaleyküm. Çok kıymetli Müslüman kardeşlerim. Bugün sizlere bu alemdeki en kıymetli iki duadan biri olan Evrad-ı Fethiye'yi okuyacağım. Bu öyle bir duadır ki içinde %100 ismi azam mevcuttur. Bu öyle bir duadır ki bütün Evliyaullah bu duayı her gün okumuşlardır. Evradı Fethiyye ile istenen istekleri, duaları, dilekleri Allahu Teala reddetmez, geri çevirmez, kabul eder. Muhterem din kardeşlerim, çok zahmetle hazırlanan bu videoları muhakkak tanıdıklarınıza gönderiniz. Onlar da istifade etsinler. Birçok Müslüman kardeşimiz dinliyor ama beğen butonuna basmıyor. O zaman beğenmiyorsa neden dinliyor? Muhakkak dinleyen kardeşlerimiz beğen butonuna tıklasınlar ve yoruma birbirimize dualar yazarak muhakkak dualara ortak olunuz. Şimdiden Allahu Teala dualarınızı ve dualarımızı indinde acilen hayırlı ve mübarek bir şekilde, müyesser bir şekilde kabul eyleyiversin. Buyurunuz. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım, kovulmuş olan şeytanın şerrinden sana sığınırım. Rahman ve Rahim olan Allahu Teala'nın ismiyle başlarım. Hamd alemlerin Rabbi olan Allahu Teala'ya mahsustur. O öyle bir Allah'tır ki Rahman ve Rahim'dir. Rahmandır. Bu dünyada hem mümine hem kafire merhamet eder, rahmet eder. Rahim'dir. Ahirette ise sadece müminlere rahmet eder, merhamet eder. O din gününün yani ahiret gününün sahibi ve malikidir. Allah'ım, yalnız sana ibadet ederiz ve yalnız senden yardım dileriz. Bizi doğru yola, kendilerine nimet verdiklerinin yoluna ilet. Gazaba uğrayanlarınkine ve sapıklarınkine değil. Rahman ve Rahim olan Allahu Teala'nın ismiyle başlarım.
Ey rahmet edicilerden fazla rahmet edici ve nimetlendirici Allahu Teala'dan bağışlanmamı isterim, talep ederim. Mağfiret isterim. O Allah ki Allah'tan başka ilah yoktur. Sadece Allahu Teala vardır. O Allahu Teala ki daima diridir. Yarattıklarını koruyup kollayandır. Allah'ım sen bütün noksanlardan ve afetlerden salim ve münezzehsin. Mahlukatın afetlerden ve mekruh olan şeylerden selameti de sendendir. Selamet sana raci olur. Fenadan salim sensin. Senden başka her şey fani. Bizi her türlü afetlerden ve mekruhlardan selametle diri eyle Allah'ım. Bizi cennetine dahil eyle. Her şey üzerine tam bir kudretle sen galip oldun. Ey azamet ve ikram sahibi olan Allah'ım! Mutlak istiğna ve fazlı am sahibi Allah'ım! Bize ulaşan nimetlerine hamdolsun ki, o hamdimiz ancak senin içindir. O hamdimiz dünyada ve ahirette senin ziyade keremine müsavi olur. Sana senin bütün hamdlerinle ve hamdlerinden bilmiş olduklarım ile hamd eylerim. Bildiğim ve bilmediğim bütün nimetlerine hamd ederim. İster sevinç ve neşe, ister yas ve keder bütün hallerde, iyi ve kötü bütün halimde sana hamd ederim. Kovulmuş ve taşlanmış olan şeytandan Allahu Teala'ya sığınırım. Rahman ve Rahim olan Allahu Teala'nın ismiyle okumaya başlarım. Allahu Teala yegane mabudu haktır. Kendisinden başka ilah yoktur. Allahu Teala daima diridir. Yarattıklarının korumasına ve kollamasına kıyamı daimidir. Onu gaflet ve uyku tutmaz. Göklerdeki ve yerlerdeki her şey O'nundur. Hiçbir kimse O'nun katında, O'nun izni olmadan şefaat eyleyemez. Meğer ki O'nun şefaate izin vermesiyle şefaat eyleyebilir. Yer ve gök ehlinin önlerinde ve artlarında olan her şeyi bilir.
Yarattıklarının en akıllısı bile bir şeyi bilmesine ilahi irade taalluk etmedikçe onun ilminden hiçbir şeyi kavrayamaz, bilemez. Onun kürsüsü yerlere ve göklere sığıştı ve o yerleri ve gökleri kuşattı. Yerlerin ve göklerin koruması Allahu Teala'ya ağır gelmez ve ona meşakkat vermez. Üluhiyet sıfat ve mahiyetinde Allahu Teala ortak edinmekten âli ve münezzehtir, uzaktır. O mutlak surette celal ve azamet sahibidir. Her şey ona nispetle hakirdir. Allahu Teala layık olmayan şeylerden pak ve münezzehtir, uzaktır. Allahu Teala'ya hamdolsun. Allahu Teala her şeyden yüce ve büyüktür. Allahu Teala'dan başka ilah yoktur. Birdir, ortağı yoktur. Mülk O'nundur. Hamd O'na mahsustur. O her şeye gücü yetendir. Allahu Teala'dan başka ilah yoktur. Birdir, ortağı yoktur. Mülk O'nundur. Hamd O'na mahsustur. O her şeye gücü yetendir. Allahu Teala'dan başka ilah yoktur ki Cebbar padişah O'dur. Allahu Teala'dan başka ilah yoktur. Uluhiyette tektir ve birdir. Her şey üzerine galiptir. Allah'tan başka ilah yoktur. İlla Allahu Teala vardır. Galip ve mübalağa ile günahları yargılayıcıdır, affedicidir. Allahu Teala'dan başka ilah yoktur. İlla Allahu Teala vardır ki kerimdir ve ayıpları örtücüdür. Kerim o zata derler ki onun hayrı ve iyiliği çoktur. Allahu Teala'dan başka ilah yoktur. İlla Allahu Teala vardır ki azimüşşandır. Her şey üzerine tam kudretle galip ve âlidir. Gecenin ve gündüzün yaratıcısı Allahu Teala'dan başka ilah yoktur. İlla Allahu Teala vardır. Allahu Teala'dan başka ilah yoktur. İlla Allahu Teala vardır ki her mekanda mabuttur. Hiçbir mekan yoktur ki o mekanda bir abid Allahu Teala'ya ibadet etmemiş olsun.
Allahu Teala'dan başka ilah yoktur. İlla Allahu Teala vardır ki her lisanda zikrolunur. Her canlı kendi diliyle Hak Celle ve Ala Hazretlerini zikreder. Allahu Teala'dan başka ilah yoktur. İlla Allahu Teala vardır ki bütün iyilikleriyle meşhurdur. Allahu Teala'dan başka ilah yoktur. O her an yeni bir iştedir. La ilahe illallah kelimesini iman kelimesi olarak Allahu Teala Hazretlerini iman ve tasdik ettiğim için söylerim. La ilahe illallah kelimesini Allahu Teala'dan eman olarak söylerim. La ilahe illallah kelimesini Allahu Teala katında emanet olduğundan söylerim. Herhangi şey ki Allahu Teala Hazretlerine ısmarlana ve emanet oluna, o şey her afetten mahfuz kalır. Allahu Teala Hazretlerinin tevfiki olmaksızın isyandan yüz çevirmek, ibadet ve taate sebat ve karar etmek yoktur. Mabudu bil hak yoktur. Allahu Teala'dan gayrı ibadet etmeyiz. İlla Allahu Teala'ya ibadet ederiz. Doğru ve hakkı bildiğim için la ilahe illallah derim. La ilahe illallah kelimesini iman ve tasdik ettiğim ve sadık olduğum için söylerim. La ilahe illallah kelimesini ibadet ve kulluk olduğu için söylerim. La ilahe illallah kelimesini Hak Sübhanehu ve Teala bana dostluk ve iyilik ettiği için söylerim. Allahu Teala'dan başka ilah yoktur. İlla Allahu Teala vardır ve her şeyden öncedir. Ondan başka evvel yoktur. Allahu Teala'dan başka ilah yoktur. İlla Allahu Teala vardır. Ondan sonra hiçbir şey yoktur. Her şeyin sonu O'dur. Bütün eşya fani olduktan sonra o baki olsa gerektir. Yani o bakidir. Allahu Teala'dan başka ilah yoktur. İlla Allahu Teala vardır. Bizim Rabbimiz her şey fani olup gittikten sonra yine de bakidir. Allahu Teala'dan başka ilah yoktur. İlla Allahu Teala vardır ki padişahtır. Padişahlığa layıktır. İstihkakı padişahlığı ile zahirdir.
Allahu Teala'dan başka ilah yoktur. İlla Allahu Teala vardır ki padişahlığa layıktır. Padişahlığı hakkal yakın zahir olmuştur. Allahu Teala'dan başka ilah yoktur. İlla Allahu Teala vardır. Uluhiyette ortağı ve benzeri yoktur. Öylesine yüce ve uludur ki ona nispetle her şey hakirdir. Allahu Teala'dan başka ilah yoktur. İlla Allahu Teala vardır ki celal ve azamet sahibidir. Allahu Teala'dan başka ilah yoktur. İlla Allahu Teala vardır ki yedi kat göklerin sahibi ve maliki odur. O büyük arşın sahibi ve malikidir. Allahu Teala'dan başka ilah yoktur. İlla Allahu Teala vardır ki kerim olanların hepsinden daha ziyade kerimdir. Kerem bakımından hepsinden ziyadedir. Allahu Teala'dan başka ilah yoktur. İlla Allahu Teala vardır ki onun rahmeti rahmet edicilerin rahmetinden ziyadedir. Allahu Teala'dan başka ilah yoktur. İlla Allahu Teala vardır ki tevbe edenleri sevendir. Çaresizlere merhametli olan Allahu Teala'dan başka ilah yoktur. İlla Allahu Teala vardır ki azgınlara yol göstericidir. Allahu Teala'dan başka ilah yoktur. İlla Allahu Teala vardır ki hayret sahiplerine yol göstericidir. Korkanları korktuklarından emin kılıcıdır. Medet isteyenlerin imdadına erişicidir. Yardım edenlerin en değerlisidir. Varislerin en değerlisidir. Hakimlerin en değerlisidir, hayırlısıdır. Bütün rızık verenlerin hayırlısı ve değerlisidir. Fatihlerin hayırlısı ve değerlisidir. Bağışlayanların en hayırlısıdır. Rahmet edenlerin en hayırlısıdır. Hakk'ın rahmeti ihsan ve in'amdan ibarettir. Hak Sübhanehu ve Teala Hazretlerinin bağışları ve nimetleri sayılamayacak kadar çoktur. Vaadinde sadıktır. Kullarına yardım edicidir. Kendi askerlerini galip eyleyicidir. Kafirlerin cemaatlerine bozgunluk ve kırgınlık verendir.
Ondan sonra hiçbir şey yoktur. Bütün mahlukatın fenasından sonra baki kalan ancak O'dur. Bütün nimetlerin sahibidir. Fadıl dahi O'nun içindir. En güzel senaya ancak Allahu Teala müstehaktır. Başkaları değildir. La ilahe illallah kelimesini Allahu Teala'nın mahlukatı adedince söylerim. Onun arşının vezni ve ağırlığı miktarınca söylerim. La ilahe illallah kelimesini Allahu Teala razı oluncaya kadar söylerim. La ilahe illallah kelimesini Allahu Teala'nın malumatı miktarınca söylerim. Allahu Teala'dan başka ilah yoktur. İlla Allahu Teala vardır ki vahdaniyet ve ferdaniyet sahibidir. Kıdem ve ezeliye sahibidir. Ebediyet sahibidir. Zatı ve sıfatı ebedidir. Kadim ve ezeli odur. Onun vücuduna iptida yoktur. Ebedi odur. Onun vücudunda nihayet yoktur. Allahu Teala ki onun için uluhiyet emrinde karşı gelecek zıt yoktur. Onun işlerine ve isteklerine muhalefet edebilecek benzeri ve eşiti yoktur. Yüce Hakk'ın sıfatına benzer sıfatlarda hiçbir varlık olamaz. Onun benzeri yoktur. Hiçbir şey sıfatında ona müşabih değildir. Zira Hak Sübhanehu ve Teala Hazretlerinin ilim ve kudreti ve diğer sıfatları kemali ecel ve aladır. Bizim ilmimiz ise kıttır ve kısırdır. Uluhiyette şeriki yoktur. Allahu Teala diriltir ve öldürür. O Allahu Teala daima diridir. Ona ölüm arız olmaz. Bütün hayırlar onun kudret elindedir. Allahu Teala her şey üzerine kadirdir. Ölümden sonra herkes ona dönecektir. O Allahu Teala evveldir ve sabıktır. Bütün mevcudat üzerinde, mahlukatın fenasından sonra da ahirdir, bakidir. Onun vücudu zahirdir ve aşikardır. Zira her zerre onun vücuduna en kuvvetli şahit ve en parlak delildir. Mahiyeti gizlenmiş ve örtülmüştür. Zira zatının hakikati hucubu kibriyası ile hicaplanmıştır, örtülmüştür.
O Allahu Teala aza ve çoğa, olana olmayana, bütün eşyaya alimdir, bilicidir. Hiçbir şey Allahu Teala'nın misli değildir. O Allahu Teala bütün işitilenleri işitici ve bütün görünenleri görücüdür. Muhterem din kardeşlerim, burada istek ve arzularınızı Allahu Teala'dan ister ve sonunda da Fatiha okuyup avucunuzun içerisine hu diye üfler, önce yüzünüze sonra da elinizin eriştiği vücudunuzun her yerine sürersiniz. Bu Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimizin bir sünneti seniyyesidir. Allahu Teala yapmış olduğunuz dualarınızı ve dualarımızı indinde makbul eylesin. Muhterem din kardeşlerim, bu duaları muhakkak bütün tanıdıklarınıza gönderiniz. Ve böylelikle onlar da bu duaları dinlediklerinde sizler de sevaba nail olursunuz. Doğru duaları doğru kanaldan öğrenmiş olurlar. Bazıları da siz dua gönderdiğinizde size kızabilir, dua göndermenizi istemeyebilir. Bir müddet göndermezsiniz, daha sonra yani ara sıra onlara da göndererek duaları hatırlatırsınız. Onların da kurtuluşuna vesile olur bu dualar. İnşallah önümüzdeki günlerde bu duaların faziletini, değerini detaylı bir şekilde bu kanalımda da anlatmaya çalışacağım. Abone olursanız yeni bir video yayınladığımızda o videolardan haberiniz olur. Bir başka duamızda, bir başka sohbetimizde buluşmak üzere Allahu Teala'ya emanet olunuz.